Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video sizlerle beraberim. Ee, Hisseleriniz Twitter hesabımı takip edebilirsiniz diyelim. Ufak ufak bu da e, yükseliyor, artıyor. Büyük aile olmaya doğru gidiyoruz. <laughs> Yani büyük aile derken e, bazı e, hesaplar hani yirmi bin, otuz bin, elli bin, altmış bin hatta iki yüz bin, üç yüz binlik hesaplar var. Daha iki yüz altmış dört çok komik onlara göre ama olsun. E, Eylül ayının başında başladığımı düşünürsek hem Twitter hem YouTube hesabına hiç fena gitmiyor. Öncelikle S P K'nın uyarısıyla mecburi e, söylememiz gereken, yayınlamamız gereken uyarısıyla başlayalım. Buradaki, Twitter'daki ya da işte bütün sosyal medya hesaplarımdaki paylaşımlarım, analizlerim yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. E, risk getiri tercihlerinize uygun olmayabilir arkadaşlar. Buna göre kendi tercihlerinizi lütfen yapın. Al, sat, tut gibi yatırım tavsiyeleri içermiyor bu paylaşımlarım. Şöyle e, en son Vestel'e bakmıştım. Buradan devam edeyim. Kelebek bakmamı isteyen vardı. Doğtaş Kelebek. Aylıktaki grafiğinden başlayalım. E, yıllara yayılıp şöyle düşen trendi var aşağıya doğru. Bariz bir şekilde hem de. Şöyle aşağıya inen ve burayı kırdığı zaman bakın iki bin on üçlerden gelip iki bin on altılara kadar devam eden üç yıllık düşen bir kanal var. Bir düşüp tepki vermiş ama üstüne çıkamadığı için aylık bazda böyle yine kalmış aşağı. Burada çok üstüne kırmış. Yani başlangıç yeri bir on iki, e, kapanışı bir altmış dokuz. E, yüzdesel bakınca hiç fena değil. Bayağı üste çıkmış. Ama ondan sonra burayı kırdım diye artık zirve yapmış. Birkaç ay içinde, beş altı ayınızdan bir, iki, üç, dört, altı ay, yedi ay içerisinde zirvelere gelmiş. Şu alanda bir mal dağıtımı olmuş ve tekrar yıkmışlar kağıdı ki e, yani hisseyi yıkmışlar ve şöyle yıkmışlar arkadaşlar. Yani bu düşen kanal trendine gelip neredeyse onun altında bırakmışlar. Çıkmış tekrar üstüne, gelmiş bu noktaya, buradan tekrar bir pullback almış. Şurası için konuşuyorum, şurayı saymayalım artık. Ve yukarı doğru tekrar çıkmış. Tekrar düşmeye başlamış. Şu düştüğü yer e, pandemi, e, yoksa artık buradan tekrar yukarı doğru gidecekmiş görüntüsüyle beraber. Aşağı bir inmiş, pandemide tekrar çıkmış. Şu alanda tekrar hacimsel olarak işlemler yapılıyor. Artılar, eksiler. Şu anda negatif hacim, pozitif hacim birbirine temas edip ters yönlere doğru dönmüş ve yukarı doğru kıvrılmış görünüyor pozitif hacmi. Gelelim günlüğüne. Günlükte bakın şu gördüğümüz alan, az önce bahsettiğim yer bir, iki, üç, dört, beşi var. Ee, şimdi birkaç şey söyleniyor bu hisseyle ilgili. Ee, baba televizyonda konuşup işte şöyle e, hedefimiz var, şöyle güzel şeyler planlıyoruz derken oğul e, satış yapmış gibi vesaire. Ben bunlar için bir şey diyemem, söyleyemem. E, şey değil arkadaşlar. Etik de değil, uygun da değil. Hani bu tarz şeyleri de e, dile getirmem isteniyor ama çok uygun değil arkadaşlar. Ben teknik kısmına bakıyorum. Onun dışındaki kısmıyla ilgilenemem. E, kırk iki karşılamadı. kırk bire bakalım. sıfır kırk bir, evet birebir karşılıyor sıfır kırk bir. Şöyle diyebiliriz. bir bölü kırk bir iki yüz kırk üç. E, Fibo'yu silip iki yüz kırk üç yapalım. Hedeflerini çizelim bakalım. Nereleri destek, nereleri direnç durumuna gelecek. Yani şuraya aldım aslında, burası değil, şuralara alınması lazım. Çünkü bundan sonra tekrar zirveye çıkmış yukarıya. Ama ben biraz daha temkinli olarak e, bakıyorum. Şuraya vurmuş. Buradan aşağı tekrar gelmiş. Şuraya tekrar değmiş. iki seksen bir riskli bölgesi. iki seksen birin olduğu yere gelirse arkadaşlar tekrar aşağı doğru bir yıkılış gelebilir. Ki şuradaki şu alandaki şu işlemde bolca mal satılmış olma ihtimali de var. Şuradan çıkıp yukarıya doğru kıvrılmış. Şuradan da geri dönmüş. E, bu yüzden iyi takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şuradan itibaren söyleyelim. Bakın e, iki seksen birin üstünde kalmış. iki seksen yediler pozitif. iki seksen bire değmiş yalnız. E, bu risk oluşturur. iki seksen bire gelir değerse iki altmış üçler, iki altmışlar civarına kadar tekrar aşağı doğru dönme ihtimali var. E, risk devam eder. Takip etmek lazım. Yukarıya doğru dönerse de buradan itibaren üç yirmi beşler takip edilir. üç yirmi beşe gelir ve üzerinde kalırsa yukarıya doğru hamle yapacak. Hedef olarak kaç belirlemiştik? iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üçün de bunu seçebilirsek eğer şuradan şurayı iki nokta kırk üç yapalım. Hı hı. Orası da dört otuz dokuzmuş arkadaşlar. Ee, şu iki otuz iki öncesi, önceki bir şeyden kaldı analizden, onu e, göz ardı edebiliriz. bir altı yüz on sekiz, iki ve iki kırk üç olarak, yani dört otuz dokuz seviyeleri olarak takip edilebilir. Sıralı direnç ve desteklerde ekranda şu anda gördüğümüz gibi arkadaşlar diyelim. Polho istemişlerdi. Aslında çok olmadı Polisan'a bakalı. Çok mu değişti merak ettiğim için tamam dedim, hadi ona bir daha bakalım diye, ama bir, iki, üç, dört, beşi var. Ee, şurayı kabul edebiliriz normalde. Yukarıya doğru gelmiş. Şurası için bir daha analiz yapmışız. Şöyle şunu şuradan silip bakalım. Önceki analize tekrar bakarsınız arkadaşlar. Ben hedeflerini verdim. Şuradan iki Ekim'den itibaren devam eden gelen şurada şöyle bir şey oluşturmuş. Onu söyleyebiliriz. Şunu dört saatlik dört saatlikte göstereyim. Şöyle gelmiş arkadaşlar bakın. Bir ikili dip yapmış. Yükselmeye çalışmış. Tekrar bir dip yapmış. Tekrar pozitife dönmüş. Şu seviye, aldığı şu seviye, buralar arkadaşlar destek oluşturmaya başlamış. Tamam mı? Yani şu alan destek. Bunun altına inmediği sürece çok sıkıntı yaşamayacak gibi duruyor. Biraz şöyle büyüterek göstereyim. Şu alanın altına inmez ise mümkün mertebe şuranın üstünde kalır ise pozitif bakabiliriz. Onun dışında risk oluşturur. Şu yakından bakacak olursak da şuradan şurayı takip edebilirsiniz. Şu alanda sıkışabilir. Yukarıya gelip çarpıp bir daha aşağı yapabilir. Yukarı çıkıp aşağı burada yapmayıp bir yukarı deneyip tekrar gelip öyle yukarıya kırabilir. Bunu takip etmekte fayda var. Seviye olarak da dört sıfır iki, yukarıda da yaklaşık beş yirmi beş beş yirmi yedi aralıkları. Buraların üstünde kalacak mı kalmayacak mı? Sonuçta şuradan üç otuzlardan üç otuz değil üç sıfır üçlerden üç liralardan yukarıya doğru gelmiş dört seksen sekize, yani yüzdesel olarak bakarsanız oldukça yüksek bir oranda iyi kar var. Haliyle bir satış olacak. E, dört saatlik bazda bakınca şurada bir tane kırmızı var. Kırmızı mum. Onun dışında zirveye çıkana kadar hiç duraksama yok. Hep pozitif devam etmiş. Bir tek şurada hacim yok. Burada hacim düşük. Şurada bir çekiç oluşturmuş. Ee, yukarı doğru devam e, ederim ben deyip gösterip devam etmiş gitmiş. Burada da takip edilecek yerleri söyledim. Daha altı üstü diye çok düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Daha ayrıntılı destek dirençler için e, geçen hafta muhtemelen bakmıştık. Dönün arkadaşlar videolar kısmına kanaldan göreceksiniz Polho'yu. E, oradan da lütfen inceleyin. Çok eskiye dönüp takip ettiğimiz hissede bir değişim yok. Yani çok büyük bir değişim yok. Şurası bakın görünüyor. bir Ekimler, iki Ekimler. Şurası dokuz Ekimler. Biz muhtemelen şuralarda kontrol ettik. Buraların altına inerse riskli bölge neresi diye yazdıysak oraları kontrol edin. Oranın üstünde kaldığı sürece pozitif, altına inerse risk deyip takip edilebilir. E, bu hafta mümkün oldukça kısa kısa çekip atacağım videolara. Çok uzun oluyor diye çok tepki geliyor. iki iki e, inceleyip atalım. Umarım beğenirsiniz. Videoları beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız daha da çok sevinirim. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Videolardan anlık olarak haberdar olmuş olursunuz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.